Başlayacağım YouTube'dan gönderi atmayı. Yayın saatini de paylaşayım yarın ya. 7-11.30 arası. Kapatıp 12 gibi yatarım işte. Bizim şey vardı, Oğuzhan, o da çalışıyor kurumda. O 7'yi iyi beğenmişti yani, o hatırladım onu. Tam oturdum bilgisayarın başına sen açtın falan yazdığı var. Bazen yemek saatine denk geliyor ama saat olanlarla devam ederiz. Latif attı. İyi, taktik normale döndürüldü herhalde. Pozitifi kullanabildiğimize göre. Pozitifi yani ilk defa kullanabiliyorum bu arada. Oğlum anlık ellemeyin lan taktiğe. Uğraştırmayın beni ya. Allah Allah. Aşırı hücumdan patladık bu maçta da. Anlık dokunuyorlar mı? Ne yapıyorlar ya? Ya şimdi pozitif futbol hiç kullanmadım ki ben. Kullandım, gol atamadık. Gol de yemedik. Öyle saçma bir şeydi yani. Liverpool karşısında. Arsenal'da da böyle. Şaka yapıyorum tabii de. Yani benim için fark etmez. Ben uğraşan adamım zaten. Hadi düzenleyebilirsiniz. Hemen problem içerik oluyor. Belki faydalı bir şey olmuştur. Pozitif kullanamıyordum ben çünkü.
<laughs> Ellemeyin lan taktiği. <laughs> Böyle bir şey yaşamıştım ben ya. Yayında. CS yayınıydı herhalde. Şey yok. Tabii eklemediğim için delay, gecikme. Orada böyle bir şey olmuştu. Onları bilmiyorduk ki. Hadi be. Yapma be hocam. Bir dakika. Ezan da okunuyor. Hiç duyamadım ezanı.
Ne yaptık ki bu taktiğe? Kaydetmedik de. Yayın dışı kayıt alalım. SS çekeyim. SS alacağız. 10 kişi kaldık ya. Roller dış kanat forvetti. Rolleri ellemedik. Pozitif aldık. Duran top yaramadı ha. Eskiden ne yarıyordu duran top ya. Hep kullan, 26'da kullanıyordum. Kapattık bu şeyde. Mesela duran topu ben kullanıyordum. Kapatmayı deniyordum yani. Hatta bu şeye de denedim. Zaman geçirme olayı var ya. Alayını denedim tek tek. İkisi beraber falan. Olmadı yani, bir şey faydası yoktu. <laughs> Anlık değiştirdiler mi yani? <laughs> Ne oluyor? Tam sürüm çıksın da bir rahat ereyim ben de. Tam sürüme de dönülmüyor, hatalar var. Allah Allah. Şimdi aşırı hücum oldu lan. <laughs> Allah Allah. Dur burayı şey yapacağım, bir 5 dakikalık video alacağım. FM yapımcılarıyla kapışma.